Kur'an'da birçok ayette Kur'anen Arabiyen ifadeleri geçmektedir. Bu ifade Arapça Kur'an ya da Arapça kur'anlar anlamına gelir. Bu ifadelerin yer aldığı ayetlere örnek vermemiz gerekirse Yusuf suresinin bir ve ikinci ayetleri, Taha suresinin yüz on üçüncü ayeti ve Zümer suresinin yirmi yedi yirmi sekizinci ayetlerini örnek gösterebiliriz. Ancak dikkatli okunduğunda buradaki ifadeler kitabın ismini değil vasfını, yani sıfatı olarak kullanılmaktadır, vasfını dile getirmektedir. Dolayısıyla Arapça Kur'an olması Kur'an'ın aynı zamanda bir özelliğidir. Rabbimiz Kur'an'ın özel ismi olarak El-Kur'an ifadesini de e, kullanmaktadır. Örneğin Tevbe suresinin yüz on birinci ayetinde İncil, Tevrat ve Kur'an ifadeleriyle burada kitabın özel isminin de Kur'an olduğunu e, net bir şekilde görebileceğimiz şekilde kullanmıştır. Ancak Kur'anen Arabiyen ifadeleri aynı kitabın vasfı olarak, sıfatı olarak kullanılmaktadır. Bunun sebebi Kur'an'ın içerisindeki metoda e, vurgu yapılmasındandır. Çünkü Rabbimiz Fussilet suresinin üçüncü ayetinde kitabını Arapça ayetler kümesi şeklinde tafsil ettiğini, yani detaylandırdığını, açıkladığını bildirmektedir. Arapça ayet kümesi şeklinde açıklamak, detaylandırmak, ayetleri muhkem ve müteşabih ilişkilerine bakarak, yani birbirlerine benzemelerine, benzeşmelerine bakarak konuyu bilen, metodu bilen uzman kişiler tarafından ayetlerin bir araya getirilmesi ve daha sonra onlardan doğru hükme ulaşılması yönünde çalışmalar yapılması e, vurgulanmaktadır. Dolayısıyla Kur'an'daki metot, ayetlerin kümeler oluşturacak şekilde birbirleriyle olan benzerliklerinden dolayı kümeler oluşturacak şekilde düzenlenmesi ve böyle değerlendirilmesi anlamına gelmektedir. Nitekim Kur'an ifadesinin e, toplama, bir araya getirme anlamını İsra suresinin yetmiş sekizinci ayetindeki fecir ışıklarının toplanması şeklinde Kur'anel fecir ifadesinin kullanılmasından da görebiliriz. Dolayısıyla karae kelimesi, karae kök harflerinden türemiş olan Kur'an kelimesi aslında toplama, bir araya getirme, toplanmış, bir araya gelmiş, küme oluşturmuş manasına gelir. Dolayısıyla Kur'anen Arabiyen ifadesi de Arapça ayet kümeleri anlamındadır. Bu şekilde bunun bir sıfat olduğunu söyleyebiliriz.